Bereketli olsun.
Geldi geldi.
E benim güzel çıktı. Onda bunu natural yaptım. Ertesi gün de gördüğün gibi boşluk vardı orada ya. Acaba
Dur bir.
Ama beni görecekler beni, herkes görecek beni ha. Selamun aleyküm. Ben Çekmedere köyünden Doğuş Kaya. on altı yaşındayım. Gezmeyi tozmayı severim. <laughs> Buraya ben çalışmaya geldim. Köyde iş yok. Ben de boş boş gezeceğime buraya çalışmaya geldim. Para kazanıyoruz alnımızın terinden. Ben ameleyim. Çalışmaya geldim. İşçiyim ben. Alnımın terinden para kazanayım. Burası Manisa, Manisa'ya bağlı bir köy. Adı Gümülceli köyü. Biz buraya üzüm kesmeye geldik. Benim işim traktör yüklemek. Dolan sepetleri traktöre atmak, suda atmak, sıralara, boşlara da atmak, keltercilik, çitleme. Ama o ne yaptığımızı anlattım.
Ne yapıyormuşsun?
Bir tane dedim çirkin Samet var dedim.
Tabii inanmadılar.
Bize verilen para yüz on lira alıyoruz biz. Dayı başı herhalde yirmi milyon para kesiyor. Dayı başı bizim bizi buraya getiren, otobüsüyle mazotunu katan, işçi ayarlayan, patronla ayarlayan o. O olmadan biz buraya gelemeyiz. Ben abi beş senedir geliyorum bu işe. Vallahi on iki on üç yaşından beri geliyorum işte. Ya biz çekirdekten yetişiyoruz. Unutma anne, seni bir gün saraylarda yaşatacağım. Elbet bir gün.
Devam et.
Ne yapmayı düşünüyorum? Vallahi paramı biriktirip ilk askere kadar paramı biriktireceğim. Birikim yapacağım, evimi yapacağım. Askerden geldim evleneceğim. Güzel bir işe gireceğim. Çocuklarımızla, hanımla geçinip gideceğiz gül gibi. Bizim iş hazır. Benim amcamın oğulları var. İkisi de aynı yerde çalışıyor. Amcamın arkadaşı patron. Benim yaşımda olduğumu gireceğim oraya. Şey işi. Ee, makine. Ben tornacıda da çalışmıştım ya. Torna işi biliyorum. Evet, annem burada. Babaannem var. İki tane kardeşim var. Biri sekiz yaşında, biri dokuz yaşında. Küçük olanın adı Cesur. Ortancı olanın adı Sevimgül. Onlar da okuyorlar. Şu an onlara anneannem bakıyor. Babaannem biraz hasta. Pek ilgilenemiyor. Babaannem de zaten biz işe gelince kızlarında yiyor yemeği. Ben kardeşlerimin okuması için çalışıyorum. Çaba sarf ediyorum. Kendim gibi onlara süründürmek istemiyorum. Çok, hava çok sıcak. Ama ekmek parası. Yapacak hiçbir şey yok. Hayat, hayat koşulları. Koşmaya devam. Güvenmiyorum arkadaşlar. İyi niyetiniz bile kötü. Bu kadar. Kapat. Gaz fren şanzıman halim duman. Sen beni seveyim. Desene lan.
Sev beni seveyim seni.
Aşk bir otobüstür, binmesini bilmeli.
Son durağa gelmeden inmesini bilmeli.
Kabahat sende. Ya neydi o?
Hava atma yabancı.
Hava atma yabancı.
Kapılma rüzgarıma sen de aldanırsın.
Sollama beni, sollarım seni.
<laughs> Geçme beni ezerim seni.
Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. İstedim vermediler, sen şoförsün dediler. Emeğimiz bilek zor, Allah'ım sen bizi koru. Aşk bir sudur, içmesini bilmeli. Ya aşk bir bir otobüstür, inmesini bilmeli. Son durağa gelmeden inmesini bilmeli. Kabahat sende değil, seni sevende. Ne haber?
Ulan Doğuş. Doğuş ver bakalım oradan iki tane kelter.
Hayalin var mı?
Yok. Vardı benim hayalim, gerçekleştim. Motor aldım. Küçüklükten beri benim rahmetli peder vardı. Bana motor motor al diyordum. Bir tane aldı kırmızı motor. İlk istediğim motor oydu. Sonra ondan hevesimi aldım. Değişik motor istedim. Onu da almadı bana. Ben de kendim aldım. Ey! Geliyorum, geliyorum. Şeye gidiyorum ben genellikle. Mesela Kışın, yaz kış benim İzmir Kemalpaşa'da bir halam var. Vicdan halam. En sevdiğim halam. Ona gidiyorum. Mesela kiraz vardı. kırk beş gün kiraza gittim. Sonra halamın oğlu var Mahmut benim. Beni çok seviyor. Düşünüyor beni. Yeğenim ne yapıyorsun diyor. Kafa dağıtmaya gel biraz diyor. Denize götürüyor. Gezdiriyor İzmir'de. Vapura falan bindiriyor. Havuza götürüyor. Gölete götürüyor. İşte o bir tek düşünen beni o var dışarılarda. Başka kimse düşünmüyor. Ben de zaten başkalarının evine gitmiyorum. Bir tek halama gidiyorum. Amelelik zor iş. Her kişinin şeyi yetmez. Sabah dörtte kalkıyorum. Dayıbaşı benim amcam. Amcamla evimiz dip dip olduğu için çok erken kalkıyorum. Dörtte kalkıyoruz. Elimizi yüzümüzü yıkıyorum ayıtmak için. Annem işte çay hazırlıyor termosun içine. Sonra üstümüzü başımızı giyiniyoruz. Otobüse gidiyoruz. Benim yastığım var otobüste. Uyumak için özel evden yastık getirdim. Gelene kadar az buz. İki saat amele topluyor İşçi. Bak yapma değil mi? Arsız oğlum. Bak yapma oğlum, yapma değil mi? Ha? Zaten delik.
İkili.
Bunun üçtü. Ona ne üçtü almanınız?
Adam öyle yapmış onu ya.
Şey, fiyatlar ayrı mı onun?
Ayrı tabii. Ayrı da düşük.
Kaç para o? Kim aldıydın onu?
Biz aldık ya.
Aldığın fiyatı bilmiyorsun sen.
Kaç tane alıyor alalı ya? Diğerler gün değişiyor.
Hadi kalk Doğuş.
Hey, değişiyor. Bura, bura mı tarafı?
Görevi tamamlamıştırık. Paydos eve yatma. Bizim işimiz bu, amelelik. Tam gaz devam.
Amelelik bilhassa inatlık. Sürünmek.
Kaşla göz arasında bitirdiniz bunu be.
Şu anda sergi yerindeyiz. Benim işim bitti. Diğer mesai arkadaşlarımın işini bitirmesini bekliyorum. Hepinizi seviyorum.
Neden okula gitmiyorsun ya?
Okulu sevmiyorum.
on tane aldım.
Sıkıntı var bende.
Ne oldu?
Bir odada kapalı kalamıyorum. Ben özgür bırakacağım tarlaya. Karınca gibi çalışacağım. Ben odaya sıkıntıya gelemem. Evet, tarla daha güzel. Çok güzel. Tarlada para da var hem. Amelelik çok güzel bir şey. Tavsiye ederim size de.
Okuyunca memur olunca daha güzel olur ya oğlum.
Yok, ben memurluğu sevmiyorum. Amelelik daha güzel bir şey.
Ne yapacaksın o kadar parayı? Hı?
Kışın yiyeceğim. Ağustos böceği.
O kadar parayı mezara mı götüreceksin sen?
Mezara götürülmüyor. Yiyoruz. Kömür alacağım, odun alacağım, patlıcan alacağım, salatalık alacağım, domat alacağım. <laughs>
Ya değişti ya. Hep değişti tam değil. Hadi oğlum onları koy işte.
Helal olsun, Allah razı olsun.
Güneş gelebilir ama sonra düşür. Tamam mı?
Arkadaşlar benden bu kadar. Hakkınızı helal edin. Görüşürüz. Bir daha görüşmemek üzere.
Nasıl görüşmek üzere oğlum?
Sen, sene.
Allah'ın versin la.
Fragmanını dokuz ay sonra yapacağım. Kendinize iyi bakın. Cici bakın. Geleyim. Geleyim, acele etme, geleyim. Oğlum ünlü yapık burada. Tamam tamam. Al. Hadi iyi günler.